Arkadaşlar bugün içli köfte yapacağız. bir kilo kısırlık bulgurumuza yarım kilo irmik. Ölçümüz tam olarak bu. Döküyoruz. Ve bir çaydanlık dolusu kaynar su ekliyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Biraz da içine tuz katıp bir güzel şöyle ilk etapta karıştıralım. Karıştırdıktan sonra üzerini tepsi yardımıyla kapatıp kenara alalım. yüz elli üç yüz grama yakın bir kıymamız var. Burada da e, robota vurmuş olduğum kuru soğanlarım var. Alıp içine ekleyeceğim. Bunları da bir güzel karıştırdıktan sonra güzelce pişmesini sağlayacağım. Arkadaşlar, kuru soğanım ve kıymam bir güzel özleşti. Ee, ev yapımı salçam ev yapımı olduğu için biraz tuzlu olduğundan tuz katmayacağım. Ona göre salçamın ayarlamasını tuzuna göre yapacağım. Kendim evde yapmış olduğum biber salçasından da bir kaşık katıyorum ve iyice özleştireceğim. Şimdi sıra baharatlarda. Baharatlar: bir buçuk tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı karabiber, bir buçuk tatlı kaşığı da reyhan. Ben reyhanı içli köftede çok seviyorum. Hepsini şimdi teker teker sırayla katacağım arkadaşlar. Ee, yalnızca maydanozum yetersiz geldiği için e, ben her zaman buzluğumda e, yıkanmış, temizlenmiş, doğranmış maydanoz her zaman bulundururum elimin altında. Birazdan oradan aktarma yapacağım. İç harcım tamamlandı. Ee, hamurum da iyice dinlendi. Şimdi sıra yoğurmada. Yoğurma işlemine geçelim bakalım.
İçli köftelerimiz kızarmakta. Çok nefis görünüyor. Çok güzel gözüküyor. İnşallah yapıp siz de beğenirsiniz. Çorbamız da şu anda pişiyor. Pişmeye devam ediyor.